Arkadaşlar ben Kudret Sizlerle birlikte Al Nassr Rebuild yapıyoruz. Ama kazanınca iki tane oyuncu alacağız. Yani ne kadar mesela iki gol attık bir maçta. O takımdan iki tane oyuncu alacağız ama mesela bir takıma 3-0 yenildik ve 3 tane de oyuncumuzu sileceğiz. Bu içeriği Erdem Papazyan'dan gördüm. Dün videosunu izliyordum. Yani böyle içeriklerim genelde Erdem Papazyan'dan esinti oluyor. Yani sağda solda çaldım demeyin, ben zaten diyorum. Yani güzel içerikler ben de hiç yapmadım. Yapmak istiyorum. Evet, ilk maçımız Raed. Bu yüzden El Nasır'ı seçtim çünkü Suudi Arabistan Ligi zor bir lig. Bakalım hedefimiz hem Suudi Arabistan'da şampiyon olmak hem de Asya Şampiyonlar Ligi'ni almak. Evet, Raed'e 6 oyuncu alacağız Raed'den. Ama istemezsek herhangi bir oyuncumuza da artılayabiliyoruz. Hadi o zaman seçelim. Arkadaşlar ben buradan sadece sağ bek almayı düşünüyorum. Çünkü sağ bekimiz hem 62'lik hem de diğerlerini şeye basacağım. Ronaldo'ya, El Davsari. Almayalım ya. Aslında altısını da sağ beke basalım. Sağ bekimiz 68'e kadar yükseldi 62'den. Şimdi Fahya Nwakaeme'nin oynadığı takım değil miydi? Bu Maran kim, 80 rating. Bilmem ama Ronaldo da gol atmış, hadi o zaman oyuncu seçelim. Onyekuru burada oynuyormuş. Bence Onyekuru'yu alalım. Diğerini de Ronaldo'ya. Ronaldo 87 rating oldu. 75 ratingde Onyekuru oldu. Bence bu seneye bunu biz bayağı basalım buna. Bu 85 olsun, Mane'yi de geçer bence bu gidişle. Bu arada Talisca bizde kalmış, oyunun hatası. Ya kalsın işte, zaten de yedek bırakıyoruz. 4-1 uf. Buradan işte 4 tane sağlam oyuncu alırım. Stoperlerim sağlam. Simakan'la Laporte var. Bekim'de Konan var. Mahrez iyi olursa Kanada. Yani Otavio var. Otavio muydu? Öyle bir şey var. Orta saham yok. Kesi. Başka? Aslında bir de kaleye Mendy alayım. Diğerlerinde kaleci Mendy'ye. Mendy transfer oldu. Mahrez de geldi ama bir oyuncumuz silinecek. Arkadaşlar 75 reytinglik El Hazine'yi silindi. El İttifak 2-1. Bir oyuncu sileceğiz, iki oyuncu da alacağız. Toko Ekambi varmış orada. Oyuncu almadım, iki tane Mendy'ye verdim. Hadi o zaman silinecek oyuncu. Yapma, Laporte gitti birader. Hadi o zaman sonraki maça. Birader az önce 84'lük stoper sildik. Vehta'da kim olabilir acaba?
Oha! Lan 4-1 yenildik. 4 oyuncu sileceğiz. Neyse bir oyuncu bir artı birleyelim. Artı biri Simakan'a kullandım çünkü diğer stoperi tutacak adam yok. Belki işte Laporte'un farkı. Tam. Hadi. El Bushal tamam tamam. Umarım Ronaldo gitmez. Talisca zaten yedekti. Dur bekle burası ya. Kesi geldiği gibi gitti. Ve El Manari. Hadi o zaman devam edelim. Orubah kim? Bilmiyorum, oyuncu almayacağım Orubah'tan. Yenersen almazsın 2-0. Brozovic, Ronaldo. İkisini de Ronaldo'ya bastım. Ronaldo 89 oldu. Birader biz bu kadar basıyoruz da inşallah Ronaldo'yu kaybetmeyiz. El Şahbab. Mane bir oyuncu alacağız. Carrasco var ama bence biz buradan Bonaventura'yı alalım çünkü orta sahamız yok. Öyle de bir stoperleri yok. Ben Bonaventura'yı alıyorum. Şimdi bize bir bek ve bir stoper lazım. Ya oğlum bunlar kim kim ya? Kıplohot kim ya? Ronaldo için attığı için 3 tane vereceğim Ronaldo'ya. Ronaldo 99'a kadar yerimiz var. Ronaldo 92 oldu şu an, inanılmaz. El Hilal 3-1. Ama neyse bir oyuncu alacağız ama 3 tane de oyuncu sileceğiz. Ben Kalidou Koulibaly'yi alıyorum. Koulibaly zaten şeydeydi 84'te, orada bir sıkıntı yaşamadık hadi. Bismillah. Ali bay bay. Brozovic. Bay bay. Zaten El Hasan. Oyuncu kalmadı ha şu an takımda. Yedeklerimiz yok yani. Garip. Garip 73 ama silebilir. Şu anda var ya bak mesela bir bakalım takıma. Riyad karşısında defansif orta sahamız yok. Sağ bekimiz yok. Orada sen oyna. Sol beksin ama oynayacaksın. Orta sahada da El Kabilali. Bu arada biz 4-4-2 oynuyoruz. Bir tane de sağdan forvet alabiliriz. Hadi o zaman geçelim. Bismillah. 4-0 ya da. Hadi o zaman oyuncu alalım. Birader en kötü takımlardan biriymiş. Ben o yüzden artı 4 diyeceğim birisini. Bence Konan'ı verelim. Onu 82 yapalım. Bari bir bekimiz sağlam olsun.
Bir tane de sağ bek bulup onu uçururuz. Haydi oğlum. Haydi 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 El Nasır. Katsiya Savu. Bu kim? Bu ne? 1-0. Bundan da oyuncu almayacağım. Kulübün adında hayır yok. Bir kime verelim? Bir kim ister? Bunu Koulibaly'e verelim. Defansımı sağlamlaştıracağım mecbur. Haydi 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 haydi. Saat 19.07. Damak'a yenildik. Galatasaray bir oyuncumuz gidecek Allah'tan. İki oyuncumuz gitmiyor. Maran. Bir tane forvetimiz gitti. Hadi Ronaldo. Benzema'yı alırım. El Nasır şampiyonluk gitti ya şu an. <clears throat> Şeyi bırakma. El Nasır nerede ha? Ama çok kötü iki maç kaybettik. Çok kötü iki maç kaybettik oğlum. Yedeklerimiz kalmadı ha şu an. Kaleci yedeğe gitti bir. 64'lük. 2 Al-Naji dedi. Onu da sildik. Bir bakalım kadromuz ne alemde. Akhut. 11'den değil ama yedeklerimize bakar mısınız? Yedeklerimiz kalmadı. Akhut yedeklik oyuncu almayacağım. Akut'a 4 tane attık. Bence biz artık bir Ronaldo'yu güzel yapalım. Bunlardan almıyorum çünkü bunlar iyi takım değil. <laughs> Sanki biz çok iyi takım. Mane'ye mi versem Mane'ye vereceğim ya. Ronaldo vazgeçtim. Mane 89 olsun. Hatta sonrakinde Mahrez'e vereceğim. Tavon'da vardır işte istediğim bir forvet. Tavon'da Barov varmış. Bence biz Barov'u alalım. Forvet ya da Joao Pedro ne? Joao Pedro, ben bu çocuğu sevdim. Joao Pedro'yu alıp 80'lik birisi yapacağım. Neyse bana Joao Pedro demeyin. 2-1 Kaleş. Kalej'de kim var? Birader Kalej'de kim var? Bir önce sileceğiz ama iki tane daha alacağız. Kaleci hangisi bu mu? Bu mu? Kaleci hangisi ya? Kaleci. Damak. Ha ya daha küçük yazamıyor muydunuz? Hah, kaleci bu. Kalejde Tisserand var. Yok gerek yok. 2 artı 2'leyelim. Artı 2 Joao Pedro'ya verdim. Hadi o zaman devam edelim. Joao Pedro oğlum seni çok iyi bir yapacağım. Fatih'e 4 tane attık. Fatih'e bakalım. Fatih buymuş. Canini mi? Canini burada mı oynuyor? Fatih'e biz kaç tane attık? 4 tane attık. Ben de dörtleyelim ya. Şey yapalım. Joao Pedro'yu dörtleyeceğim ben. Mendy, Joao Pedro'yu bir 80 yapayım, sana da geleceğim. 79. Çok iyi oldu.
Raet. Cristiano Ronaldo. Bak ya abim ya. Çocuğun gelişmesi için gol atıyor reis ya. Kendi 92. Joao Pedro'yu 80 yaptık tamam. Fahya'dan da oyuncu almayacağız. Ya böyle kötü oyuncular almak istemiyorum. Size daha iyi oyuncular izletmek istiyorum. Mendy. Fahya'ya 2 tane atmıştık sen. Gel bir de şey. Oğlum sürekli reklam çıkıyor. Bir de bir gol de yemiştik değil mi? Allah kahretmesin. Bu oyuncu zaten. Otavio'muz gitti. Ya birine güvenip fullleyeceğiz ya da bittik. Ha, Otavio yedekti çok şükür. Sağ bek hala yok bizde. Sağ bek hala yok. Bismillah. Yes yes yes. Sapla hadi. Yemin ediyorum bu adamlar kral. Bize 2 defa oyuncu verdiler ya. Alioski senden nefret ediyorum. Kesi'yi bir kere aldık, o hakkımız bitti. Alioski'yi mecbur alıyorum ya da yok, Alioski sağ bek değil ki. Gabri Vega'yı alacağım, diğerinde Gabri Vega'ya basacağım. Oğlum 5 rating bir düşüş yaşadık orada. Vega 79. Brozovic 84'tü. 3-0 İttifak. İttifak'ta kim vardı? Bu Berat Özdemir'in oynadığı şey değil mi İttifak? Fofana gel oğlum. Gel oğlum. Diğerlerini de Fofana'ya basacağım. 83 oldu Onana. Vehta'yı da basacağım. Vehta'yı hatta kime basacağım? Vehta'yı Koulibaly'e basacağım. 88 olsun. Bam, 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 bam. Orba bir oyuncu sileceğiz. Ronaldo'yu 94'leyeceğiz. Adam o kadar atıyor. Gol krallığında da en üstte oynuyor. Yani hak etti artık. Biz hala Mahrez'i unuttuk ama bir oyuncu da sileceğiz. Joao Pedro oğlum, bir an Ronaldo geldi sandım var ya, o kadar korktum ki. Ama Joao Pedro da kötü oldu ya. Emek ettik sana. Bir oyuncu sileceğiz, iki tane oyuncu alacağız Şahbap'tan. Önce sileceğimiz oyuncu Bonaventura'ya. Takım kalmadı ha şu an. Mecbur orta sahayla bek alacağım. Forvet'e sonra bakarız. Şahbap hadi oğlum. Bonaventura ama satmıştık. Hamdallah'ı alacağım. Hamdallah'la Cullar. Aynı Fenerbahçe gibi olduk. Lige harika başladık. Çok kötü bitiriyoruz. 2-0 Hamdallah'a basacağım. Forvet'imi yine şey yapmam lazım. Bastım, 80 oldu Hamdallah.
Yes! Niye bu kadar sevindim lan ben? Oh oh, El Hilal'den oyuncu alıyoruz hem de iki tane. Oh, El Fatih bay bay. Şimdi bir seçeyim, bir seçeyim.
Özellikle son açıklanan veriler enflasyon beklentilerindeki
Sağ bek. Bir de orta saha. Sağ bekle orta sahayı tak tak yapacağız. Ne yapacakmışız? Tak tak. Video çekerken neden bu kadar zevkliyim oğlum ben? Milinkovic Savic, Mitrovic bu ikisi. Oğlum ben niye Mitrovic'i aldım? Allah'ım bak bekle, nerede o adam? Var ya Lajami, Allah senden var ya razı olsun ya. Bizi var ya şampiyon yapacak o adam. O çocuk bizi şampiyon yapacak. 62'lik çocuk. Bekimiz olmadan resmen ligi kazandık. Mahrez gol atmışsın, hak ettin. Sana basacağım. Öyle derken de bir şey oluyor ama olsun. Ya o manada demiyorum sonuçta. Devam 28. 3-0 ya Allah'ım, bir tane güzel takım yok mu bundan sonra? İttihat var, Damak var, Town var, Kalej var, Fatih var. Bek arıyorum, bek, bek. Çünkü bundan sonra Şampiyonlar Ligi. 3-0'ı kime basacağım? Mendy'ye basacağım. İstemiyorum lan. Paul Pogba Monaco'da. Damak 2-1 yendik. Dur bir daha. Yahya bay bay. Çok korktum. 97 oldu Ronaldo. Ronaldo şimdi makine oldu var ya. Ohohoho, Ronaldo. Sapladık, 7 tane oyuncu alacağız. Burada İttihat gibi bir kulübeye de attık şimdi. Keyifle seçeyim. Ya oğlum birinizde de bek olsun ya. Bek olsun. Bek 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 ne demek biliyorsunuz da bek. Bek ya. El Sagaur diyor ya. Kante'yi aldım. Diğerlerinde Kante'yi aldım. Diğerlerinde Kante'ye basıyorum. Yani 91 olacak Kante. Kante 91. Siyah Kante. Akut 6-1. Bir tane oyuncu sileceğiz, nasıl kötü. Evet bebeğim. Konanlar. 6-1'ini 6. Seni 6. Sen de gitmişsin. Kabaşeş. <laughs> Bekimiz yok. Kafayı yiyeceğim ya. Bakalım bek var mı onlarda? Biz kimi yenmiştik? Alkut diye bir takım. Bu mu? Budur galiba. Bir tek mavi bu. Allah razı olsun. Bay bay.
Sana 6 bassam sen 71 oluyorsun. Lajami. Sen hem sağ bek oldun hem sol bek. Sen bunu hak ettin oğlum Lajami. 78, 84 yaptık Lajami'yi ve de tam da bek de yapalım, tamam. 85 oldun sen. Lajami. Bizi şampiyon yap.
Her geçen gün geçimi zorlaşan beyaz yakalı yurt dışı araştırmaya göre maaşları beyaz yakalının en yüksek maaşı aldığı ülke 950 dolar.
12. Bu arada attığın oyuncu sayılmıyor. 5-0. 5-0. Town bak oğlum.
Türkiye'nin 10 katından fazla.
Bize güzel bir oyuncu ver Town.
Yunanistan'da ise 2500 doların üzerinde beyaz yakalıların aylık kazançları.
Bu mu Town?
En kötü ihtimalle orta sınıf bir yaşam sürebilmesi için aile gelirinin 250 ve üzeri olması gerekiyor.
Town bu.
Hangisi gerçek? Maliye Bakanı'nın sözleri mi gerçek yoksa şimdi şu yurttaşların açıklamaları mı? İşte bundan bahsediyoruz. Ve 2018 Cumhurbaşkanlığı
Artı 5 kime yapalım? Simakan 91 ol.
günden bu yana böyle yokuş aşağı gidiyoruz. Her anlamda yokuş aşağı gidiyoruz. Şöyle söyleyeyim, 7,5 milyon geniş tanımlı çiftçimiz vardı.
Kaleş 2-0.
2 yıl önce şimdi
Kaleş ne olur Kaleş be. Bir tane bekin olsun be. Oğlum Şampiyonlar Ligi'ne biz neyle gideceğiz?
kayıtlı çiftçi sayısı 2021'de çok ilginç
Pedro Reboco. Pedro Reboco bu Beşiktaş'taki değil mi?
oldu.
Aldım seni hemen. Sol bekim yoktu zaten.
Yılda 98 milyardan 1 trilyon 9 milyara.
Burada bunları da şey yapalım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bir konuşma yaptı. Ne dedi biliyor musun?
Dur buraya yazayım ben.
Çiftçinin
Reboco 72'den 78'e çıkardık. Bravo. Son maç. El Fatih Mitrovic. Onu da Reboco'ya basacağım. Hadi o zaman Asya Şampiyonlar Ligi'ne.
Borcu var diyerek güya ekonomi programını
Bu arada ilk şeyi başardık. Şampiyon olduk. Ronaldo 26 golle gol kralı. Hadi geçelim.
durum söz
Evet, Asya Şampiyonlar Ligi grubumuz El Nasır, Abha, Ehli Dubai, Ahli Ajman, El Ayn, El Uminun, El Ahli, El Jazira, El Şahbab, El Vahde, El Ittihad, El Abdül Halak. Birader tamam. Bu grup bizi... Oo, bu grup daha kolaymış. Tamam. Hadi o zaman geçelim. İlk maçımız El İttihat'a karşı 2-1. İkinci maçımız El Ayn 2-1. Üçüncü maçımız. Burada oyuncu almıyoruz. Alüminyum'un. Burada ne oyuncu alıyoruz ne oyuncu siliyoruz. Geldiğimiz kadromuzdayız. Jazire'ye de yenildik. Ne oluyor? El Nasır'cığım ne oluyor? Diğerlerini yensek zaten direkt çıkıyoruz. Hadi yendik. Yendik Ajman'ı da. Abha'yı yenildik.
ihtiyaçlarına, sizlerin beklentilerine
El Ahli'yi de yendik hadi. Bismillah, bakmıyorum şu an. Şu an bakmıyorum. Yes. Oo, hadi. Hedefimize ulaşacağız.
Biz neredeyiz? Ha. Aluminium'la eşleşmişiz ilk maç. Aluminium'la 1-0 kaybetmeyin ya. Bir konuşma yapalım. Elmasırlar.
Sayın Cumhurbaşkanı,
Siz bu maçı kazanacaksınız.
gerekiyor. Tezgahlara yansıması gerekiyor ama maalesef ürünler mevsiminde.
Nasıl kazanacak onlar <laughs> Yooo, işe yaradı. Lajami sen adamın dibisin. Dur bekle, 5-0'da ben kazayla bastım. Sen adamın has maddesisin. Kashima bu tekle ben yenelim. Kashima kim? 4-1 yenildik. Başarısız olduk. Kim kazandı? Bar şampiyona yenilelim de Kashima kazandı. Kashima yenilmiş. Biz yenerdik. Koskoca takım yenildik. Bu videoda başarısız olduk ama aslında yani %50-50. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.